E, tüm Türkiye'nin tabip odalarından aldığımız e, bilgi doğrultusunda Türkiye'nin hemen hemen tüm illerinde hekim istifalarında bir artış olduğu gözleniyor. E, tabip odalarından aldığımız bilgidir bu. Bursa için bu sayı e, yaklaşık olarak günde bir, her gün bir hekim arkadaşımız kamudan istifa ediyor ve mesleğine özel sektöre devam ediyor. E, şu algı oluşmamalı, hekimler mesleklerini bırakıyor, mesleklerinden kaçıyor. Bu algı oluşmamalı toplumda. Çünkü hekimlik bir yaşam tarzıdır e, ve yaşam boyu sürer. Mesleğini hekimler ölene kadar yaparlar. elli üç hekimin iki ayda elli üç hekimin istifa ettiği bir ortamda e, gelecekte bu istifaların sürmesi durumunda özellikle az sayıda hekimin hizmet verdiği sağlık kurumlarında sıkıntıların olması beklendik bir durum. Hekimler neden istifa ediyorlar? Hekimler aslında temelde artan iş yükü ve bu iş yükünün artışına karşın kötü yönetim nedeniyle e, karşılaştıkları zorluklar nedeniyle kamudan ayrılıp özel sektöre geçmeye başladılar. Salgınla mücadelenin daha çok hastanelerde ve sağlık kurumlarında yürütüldüğü bir ortamda zaten iş yükü fazla olan hekimlerin iş yükü daha da arttı ve hekimler tükenme noktasına geldiler. Oysa ki e, salgınla sahada mücadele edilmesi gerekiyordu. Ne yazık ki hastanelerde hasta bireylerle e, mücadele edilmeye çalışıldı. Bu da e, hekimlerin kötü çalışma, yoğun çalışma ve uzun mesaileri nedeniyle tükenmesine neden oldu. Bir yandan da Sağlıkta Dönüşüm Programı ile geliştirilmiş e, bir takım uygulamalarla hekimlerin zaten e, tükenmiş olduğunu hatırlarsanız e, yaşadıkları, bugün yaşadıkları e, koşulların çok kötü olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Performansa dayalı ödemeler, maaşa yansımayan ödemelerin yanı sıra basında yansıdığının çok çok tersine çok daha düşük ücretlerle çalışan hekim ücretlerinin çok düşük olduğu bir ortamda hekimlerin istifa ediyor olmasını, kamudan ayrılıyor olmasını ne yazık ki anlıyoruz. Bugüne kadar gördük ki pandemi sürecinde okulların kapatılması pandeminin yavaşlamasını, olgu sayılarının azalmasına neden olmadı. En son kapatılan yer olmalıydı okullar aslında ama ilk kapatılan yer oldu. Biz e, yanlış politikalarla yürüttük pandemiyi. Pandemide biz çocukları okullarına göndermedik. Çocukları ve gençleri eve kapattık. Yaşlıları eve kapattık ama çalışanları işlerine yolladık. Üstelik aşısız yolladık. Pandemide bundan sonrası için de yapılması gereken şey en son okulların kapatılmasıdır. Bu süreçte yaşadığımız geçmiş dönemde çocukların zihinsel, bedensel ve sosyal bir takım e, sorunlar yaşadıklarını, pandemi nedeniyle eve kapatılan çocukların sorunlar yaşadıklarını biliyoruz.
Çocukların uyku bozuklukları olduğunu, kabus gördüklerini, çocukların kaygı yaşadığını, endişe duyduklarını, isteksizliğin başladığını ve oldukça büyük oranda bağımlılık geliştiğini, özellikle internet ve bilgisayar bağımlılığının yaygınlaştığını, çocukların yalnızlaştığını gördük. Bunun yanı sıra çocukların evde istismara uğradığını, şiddet gördüğünü ve bu tür olumsuzlukların aileye yansıdığını, ailelerdeki boşanmaların, geçimsizliğin, kadına yönelik şiddetin arttığını, bu yansımanın bir boyutuyla da psikiyatriye, psikiyatri uzmanlarına başvurunun çok arttığını gözledik. Okullar uygun koşullar sağlanarak, uygun koşullar sağlanarak açılmalıdır. Okullar olabildiğince açık tutulmaya çalışılmalıdır. Ama altını çizmek lazım, uygun koşullar sağlandığı durumda açık durmalıdır. Şimdi çocuklar okuldan uzak bırakıldığında bu e, zihinsel, bedensel ve sosyal etkilenimin yanı sıra fiziksel sorunlar yaşadılar. Çocuklarda bir obezite, zaten Türkiye'deki çocuklar için önemli bir sorun ola gelen obezite arttı. Gelecekteki yaşamlarını tehdit edecek metabolik hastalıkların temeli atılmış oldu böylelikle. Kas ve iskelet sistemlerinde bir takım zayıflıklar e, gözlendi. Bu sorunları kimler yaşadı? Tıpkı pandemide e, hastalananların ve ölenlerin e, yoğun bir biçimde toplumun belli kesimlerinde öbeklendiğini gördüğümüz gibi çocuklar arasında da bir eşitsizliğin olduğunu görüyoruz. Daha çok sosyoekonomik yapısı düşük, sosyal sınıfı alt olan toplum kesimlerinin çocuklarının daha fazla etkilendiğini gördük. E, bu ne oldu? Bu bizim toplumumuzda zaten var olan eşitsizliğin daha da derinleşmesine neden oldu. Okulların açılmamış olması çocuklar arasındaki eşitsizliği derinleştirdi. Bu bizim ülkemizin geleceği için büyük bir tehlikedir. Bu nedenle okulların açık tutulması için çaba gösterilmesi gerekir. Ne yapılmalı? Bu hep baştan beri, pandeminin başından beri söylediğimiz mesafe, hijyen, maske çok değerli. Bunlardan vazgeçemeyiz. Bir de bunu havalandırmaya eklemek gerekiyor. Okullarda bu koşullar sağlanmalı. Okullar e, çocukların öbekleneceği, kalabalık bir halde duracağı ortamlardan uzaklaştırılmalı. Çocuklar maskelerini takmalı. Havalandırma koşulları sağlanmalı. Sınıflar kalabalık olmamalı. Özellikle devlet okulları için böyle bir risk olduğunu gözlüyoruz. E, sınıflar kalabalık olmamalı. Her on beş yirmi dakikada bir sınıflar havalandırılmalı. Teneffüslerde sürekli havalandırılmalı okul. E, ve bu her zaman söylediğimiz mesafe, maske, havalandırma, hijyen koşullarına kesin uyulmalı. Bunlardan vazgeçmemiz mümkün değil. Ama Covid'den bahsederken, e, Covid on dokuz hastalığının en önemli özelliği aşı ile korunabilir bir hastalık olması.
Yüzyıllar boyunca çocuklarımızı kızamıktan aşıyla koruduk ve ölmelerini engelledik. Su çiçeğinden koruduk çocuklarımızı. Difteriden, boğmacadan aşıyla koruduk biz ve aşı müthiş bir başarı sağladı. Yüzyıllar boyunca aşılar sayesinde e, insanlık gelişti. Çocuklarını koruyabildi, yetişkinlerini koruyabildi. Aşıyla korunulabilir bir hastalıktan, Covid on dokuzdan bahsediyorum. Elimizde böyle bir araç varken e, okullarda öğretmenlerin ve çalışanların aşılı olması gerekiyor. Mutlaka. on iki yaş üzerindeki çocukların aşılanmış olması gerekiyor. Ama üç gün sonra okullar açılacak ve çocukların, on iki yaş üzeri çocukların, on beş yaşa kadar çocukların aşılı olmadığını biliyoruz. Bu bir tehlike. Bu tehlikeye dikkat çekmek istiyoruz. Çocuklarımızın bir an önce aşılanması sağlanmalıdır. Öğretmenlerin ve e, okullarda çalışan personelin aşılanması sağlanmalıdır. E, zaman zaman aşıyla ilgili tereddütler konusunda e, bana da sorular geliyor. E, ne yazık ki en son geleni ben şaşkınlıkla e, karşıladım ve yanıt veremedim. E, bilimle örtüşmeyen, akılla hiç örtüşmeyen e, bir e, geri bildirim geldi. Aşı olanların üç yıl sonra öleceği söylentisi yayılmaya başlamış. Yaygın bir e, söylentiymiş bu. Bunun ne akılla ne bilimle örtüşür tarafı yok. Hiçbir şekilde açıklayamazsınız. Bilimsel çok sayıdaki çalışma aşının e, zararının olmadığını, Covid geçirenlerde çok daha büyük tehlikelerin yaşandığını, aşı olanlarda tehlikenin çok çok düşük olduğunu ya da olmadığını gösterdi bize. E, aşı ile ölen hiç yok. Aşı ile kısır kalan yok. Aşının içinde çip yok. Aşı ile insanlar ölmüyorlar. Aşının zararlarını e, abartarak toplumda bir aşı karşıtlığı yaşanıyor. Aşı tereddütü yaşanıyor. Ama burada şunun altını çizmek lazım. Bu toplum aşı tereddütü yaşamıyor olmalıydı. Çünkü yetkililer ve e, bilim insanları çok net bir şekilde bu tereddütü yıkmış olmalıydı. İnsanlara anlatmış olmalıydık biz aşının zararının olmadığını, Covid'in aşıdan çok daha zararlı olduğunu. Ne yazık ki yöneticilerimiz bunu beceremediler. Bilim insanları olarak e, Covid ile ilgili mücadelemizde çok büyük sıkıntılar yaşadık ilk günden beri. Çünkü bilgi saklandı. Çok net söylüyorum, bilgi saklandı. E, ben de bir halk sağlıkçı olarak e, pandemiyle, bir e, salgınla mücadelede mutlaka bilmek zorunda olduğum başlıkları e, öğrenmek istedim. Bir, ilk önce kimin hasta olduğunu bilmek isteriz biz. Hasta olan kişi kim? Cinsiyeti ne? Yaşı kaç? Eğitim durumu ne? İnancı ne örneğin? Bu insanın eğitim seviyesi ne? Bu insanın e, gelir durumu ne? Bunları bilmek zorundayız. Bunu bilmedik. Hiçbir zaman öğrenemedik bunu. İki, nerede? Bu kişi nerede hastalandı? Kimler? Hangi insan grupları, hangi coğrafyada daha yoğun hastalanıyor? Harita yayınlanıyor. Maviler, kırmızılar. Bunu ben en ince ayrıntısına kadar sokak bazında, apartman bazında görmeliyim ki mücadele edebileyim.
E, ve ne zaman? Zamanı mutlaka bilmek zorundaydık. Hangi gün, hangi saat aralığında hasta oluyor insanlarımız? Yani biz kişi, yer, zaman değişkenlerini biliyor olabilsek çok daha iyi e, öngörerek hastalıkla ilgili mücadelede çok daha iyi öngörüde bulunarak yönlendirebilirdik. Bu bilgi kimde var bilemiyorum. Olması gerekiyor, yöneticilerde olması gerekiyor ama e, bilim kurulunda yok. Arkadaşlarımızdan aldığımız bilgidir. Bilim kurulunda bu bilgi yok. Bilim kurulunda, bilim insanlarında bu bilgi olmazsa bir kör dövüşüne döner pandemiyle mücadele. Şimdi bazen veri sundular, bazen sunmadılar. Ama az önce söylediğim veriler sunulmadı. Şimdi bunun yanı sıra yirmi üç Kasım'dan beri günlük rapor sunulmuyor. Sağlık Bakanlığı günlük rapor sunuyordu. Çok değerliydi. yirmi üç Kasım'da sunmayı kesti. Haftalık rapor sunuyordu. Ekim iki bin yirmiden beri sunmuyor. Bunlar dışında üç Temmuz'dan itibaren de toplam test sayısı, toplam vaka sayısı, toplam vefat sayısını sunmuyor. Verileri, veriyi bizimle tam paylaşmıyor. Bilim insanları bunu bilmezlerse e, öngöremezler geleceği ve modelleme yapamazlar. Ne yapıyoruz? Veri sunan ülkelerin veri sillerini toplayıp değerlendirip Türkiye için bir model oluşturup ona yönelik bir e, yol haritası çizmeye çalışıyoruz. Böyle pandemiyle mücadele olmaz. Tüm verilerin e, bilim insanlarıyla, toplumla açık bir şekilde paylaşılması gerekiyor. Biz Bursa Tabip Odası olarak Bursa'da, Bursa yerelinde okullarda ne tür önlemler alındığını merak ettik. Ve geçen hafta Bursa İl Sağlık Müdürlüğü ile Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazı yazdık. Bilgi edinme yasası çerçevesinde Bursa'daki okullarımızda alınan önlemleri öğrenmek istediğimizi yazıyla bildirdik. Henüz bir yanıt gelmedi. Bize yanıt verilmesini umut ediyoruz. Bu grafikte iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılındaki günlük ölümleri görüyoruz. Siyah olan, şu altta olan iki bin yirmi yılındaki günlük ölümleri gösteriyor. Kırmızı olan ise iki bin yirmi bir yılındaki günlük ölümleri gösteriyor. Aradaki farka dikkatinizi çekmek istiyorum. Ölüm sayılarında çok ciddi bir artış var. Benzer şekilde olgu sayılarında da çok ciddi bir artış var. Ama ne yazık ki e, toplumumuzda bu rakamları yalanlayan bir rahatlık e, görüyoruz. Hiç e, rahatlığa gerek yok. E, korunma önlemlerini, özellikle aşıyı çok ciddiye alarak uygulamamız gerekiyor.